Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oğuz, Mid'de Galio oynuyorum. Yanımda kim var? Bir ses alalım.
Ben de Ghost'lu Selçuk.
Aynen.
Ashe oynuyorum.
Ghost'la Ashe oynuyor topta. Galio ile Yasuo'yu çok rahat döverim diye düşünüyorum. Ha bu arada unutmadan e, arkadaşlar YouTube'da yeniyim gördüğünüz üzere. Şuna bir düz vuruş atayım, içimde kalacak yoksa. Ha. E, videoda beğenmediğiniz bir şey olursa e, lütfen yorumlarda belirtin. Ya da şey olur, hani izlemek istemezseniz çıkarsanız videodan neden çıktığınızı belirtirseniz benim için çok iyi olur. Hani daha iyi videolar çıkarmak açısından. Ay bir şey söyleyeyim, benim W niye? Ben W'ye basılı tuttum. Oğlum W tuşum niye öyle kapandı benim? Garip. Neyse sıkıntı yok. Yasuo tabii şu anki Galio hasarını bilmiyor. Bak şu an ben Yasuo'nun kalkanını alayım. Direkt teklerim üç levelde. Ama öncesinde bir kalkanını almam lazım. Sen gelsene bir. Hah. Kalkanını aldım. Birazdan üç olup keseceğim onu. Gerçi tutuşturum yok. Kesebilir miyim bilmiyorum ama pasifimi bekliyorum şu anda. Tutuştur olsa kesmiştim dediğim gibi de. Neyse sıkıntı yok ya. Teleport aldım Selçuk için biraz da. Şimdi ne olur ne olmaz. Takım açısından daha iyi olur. Tutuş, şey, tutuşturdan daha iyi olur teleport Galio'da. Sen durumlar ne Selçuk?
Kanka on altı farmdayım.
<laughs>
Adam sekiz farmda. Kule altına soktum adamı, çıkamıyor.
e, e, A D C ile normal ama çok gank yersin öyle. Dikkat etmen lazım.
Gank yemem. E'm açık. Totemlerim full.
Ben bu Galio'yu dive'ladım. Tutuşturunu aldım.
Yasuo'yu mu dahil?
Ha Galio'yu ne ya? Yasuo'yu dive'ladım.
Kendin hani Galio oynuyorsun ya.
<laughs> Doğru. Kanka Master burada göründü ha. Sana gelebilir görüş alıp. Bir E salla o tarafa bence.
Ya benim kendi görüşüm var ya, sıkıntı yok.
Sen bilirsin. İlk Hextech Roket kemeri bitireceğim. Neye gitsem ya? Can alayım mı? Aynen can alayım. Bekleme süresini azalma veririm. Geldik tekrardan bir de. Yasuo Galio için gerçekten kolay şey ya, eşleşme. Çok rahat tokatlıyor Galio onu. Ama öncesinde kalkanını alırsanız çok daha rahat edersiniz. Muhtemelen Master mı geliyor bana? Yok. Kalkanını alayım, birazdan gireceğim. Ha tamam, güzel, bu da olur. Aa ne yaptı bu adam? İşte bizim adam <laughs> W'yu çok saçma açtı ya.
Burası bana yaramadı. Ben kalkanını almak için yaptım. Güzel. Çok güzel takasa girdim adamla ya. Yasuo varken önce W ile girebilirsiniz de diğer charlarla muhtemelen E ile girmek zorunda kalıyorsunuz. Elektrik verim gelsin, Yasuo'yu keseceğim. Kalkanını alayım şimdiden. Alamadım. Olsun, sıkıntı değil. Birazdan alırız. Tamam, aldım. Elektrik ver de geldi. Ama adam yaklaşmayacak. Bakalım mana. yüz seksen manaya ihtiyacım var. Tamam, çok rahat yetiyor manam ya. Yaklaşmıyor ki. Kalkanı geldi. Kalkanı almaya çalışıyorum.
Kanka burası yok.
Tamam, sorun değil. Ben base atacağım. Teleport atıp geleceğim ya. Uğraşamam. Güzel bir teleportluk bir şey var mı? Bana gelmişler kanka da.
Dedim ya burası yok diye.
Sen de ayakkabı buldum. Bu adamı keser miyim ben? Ölmek ölmeyeyim değil mi sana şimdi, senin adamına şimdi?
Ben Evet.
Tamam, şimdi keserim işte.
Evet.
O skillini kullandı.
Yapma bak. Ölmeden ne yaparsan yap.
Kestim kestim. Oğlum Galio oynuyorum, sen rahat olsana ya.
Yok yok ölmeyin diyorum sadece. Gerisi umurumda değil.
Bu bayağı iyi oldu ya burası.
Çünkü farmda çok geriyim şu an. Aşırı kötü farm yaptım. Gerçi seninle aynıyım. Yani bu senin de kötü yaptığın anlamına gelir.
Oğlum ama Yasuo'ya bak karşımda. Lan büyük minyonu kaçırdım ya.
İşte benim de karşımda set var.
Bir base atalım bakalım. Altı, altı patlardan sonra da hasarım bayağı artıyor Galio'da bu arada. Ya Galio'ya ha aynen elektrik verle girmenizi tavsiye ederim. Kimse tahmin edemiyor çıkacak hasarı gerçekten. Hani çok tank gibi durduğu için çar elektrik verle de eksik bir hasarı var Galio'nun, onu tamamlıyor. Yani adama çok rahat yarı can atabiliyorsunuz tek komboda. Canına çaktırmadan hafif hafif azaltırsınız. Son... Öldü mü, ölmedi.
Çaktırmadan.
Aynen. Kanka yavaş yavaş, hayır hayır elektrik verin hasarını göstermeden yavaş yavaş Q'yle dürtüyorsun, E atıyorsun arada.
Farkına varmadan yani.
Ama elektrik veri hiç patlatmıyorsun. R var dive'larsa.
Güzel. Burada aslında şey kas, ne diyecektim ya. Killleri salabilirdim ama neyse bundan sonrasını salarım ya. beş sıfır oldum artık. Kill'e ihtiyacım yok. Güzel oyun takibiyle beş tane kill aldık. Galio'nun öyle bir güzelliği var. Yani ister istemez oyun takibini güzelleştiriyor insanı.
Aynen. Tam bir takip hero'su ya.
Hani Gal... Aynen aynen. Galio oyuncuların zaten görmüşsünüzdür az çok. Çok iyi oyun takip ederler. Ultisi de çok güzel. Hep böyle hani güzel ulti atmak için pozisyon aradıkları için. Aha büyük minyon kaçtı ya. Geliyorum ejder'e doğru. Yasuo da gelecek, arada kalacağız. En güzeli çıkalım. Aynen bak gördüğünüz gibi direkt yarı can atıyor bir komboda. Ha devamı yok. Yavaş yavaş dürtüp yani ikinci seferde keserim çok rahat ben bu adamı. Burada durursa eğer.
Master nerelerde acaba ya?
Master az önce ejderi aldı, base attı kanka. Yukarıya gelebilir, kırmızısı çıkmıştır onun. Yasuo'nun kalkanı gitti mi? Bakın şimdi çok rahat kestim ben bunu ama Master buradaymış gerçi, yaklaşamam. Çok iyi gösterdin ha Master'ı.
Hı hı.
Bana geldi. Gelsin. Kanka benden şurada bir yerde şu an.
Şimdi de bana dön.
Karşı ormana da gelebilir.
Blue'da şu an. Rammus hala altı bile olamamış.
Master altı olmuş aynen. Ben o adama gidiyorum ya.
Ben de gelirdim ama.
Çok iyi çok iyi. Ç- Aa Rammus kesti ki onu birebir de. Buraya doğru kaç.
Aynen altı olmuş.
Buraya doğru kaç. Yok diğer tarafa kaçtı ya.
Sett'in yanına kaçıyor işte. Tam zorlama. Sett var artık.
Rammus aynen zorlamaması lazım.
Ya sen aslında yardım edebilirsin. Evet şu an oynarsınız orayı.
Gel.
Ben de geldim.
Bence de oynarız.
R yok ama. R'ye beş saniye. Gir gir.
Giriyorum.
Girin. R'ye çok az kaldı.
Kanka menzilim yetmiyor ya.
Biraz. Tamam bırak bırak. Bırak tamam. Ona gerek yoktu ya.
Bir tanecik minyon aldım.
üç tane minyon kaç.
Bir, bir tane aldım lan. Bir tane minyon aldım.
Yok yok tamam iyi oldu. Hiçbirini kaçırmadım. Yani hepsini kaçıracağım sandım.
Biz burada vadinin alametine başladık. Adam sana girerse Rem var. Oğlum bizim bot feci vurduruyor ya. Bize gelsene. R var, salla ona.
Geldim.
Salla salla.
Erken erken.
Kanka sallasan keserim ya. Tamam sende.
Tamam bırak.
Aa bana kaldı ya.
<chuckles> Aynen.
Q'dan bana kaldı kanka, düz vuruş atmadım.
Sorun değil ya. Zaten ben de aldım onu bir kere görmüşsündür.
Hı.
bir sıfır.
Yasuo bayağıdır yok yalnız ha midde.
Belki A F K'dır.
Yok ya, A F K kaldığını sanmam. Kullan kullan. Kullan lan kullan ha. Şimdiye kadar kullansaydı keşke.
Benden önce mi açacağınız bakalım kuleyi?
Yok kanka kuleyi açamayız, Yasuo geldi.
Ben de açamadım, az bir canı kaldı.
Ay. Ya M F gelmeseydi keserdim ben adamı ya. M F gelince korktum, direkt sıçra attım. Tamam M F de öldü, güzel güzel. Word word. Her türlü word diyeceğim de benden çok para aldılar ya. Bilemedim şu an. Tamam şimdi word oldu işte. Yasuo'nun da ölmesi bayağı word oldu. Şimdi bu itemden sonra ne bitirelim ayakkabı olarak? Ayakkabıyı biraz defansif düşüneceğim. Ne alabilirim ki ya? Ninja tabisi alayım. Oradan sonra bir Morello'muz var sanki ya. Ya da Liandry, Liandry aynen. Bak Liandry de Galio'nun hasarını tamamlar. Yaka yaka adamı. Hasar eksikliğini. Kanka T P var, totem atarsan. Birazcık öne gelirse adam direkt totem, şey, T P'lerim orayı.
Sıçrayla şeyim duruyor zaten.
Tamam.
Geliyor şu an.
Tamam geldim. Geldim geldim geldim.
Yavaşlattı beni.
Ölme. Sıçran at. Sen de. Oğlum yine mi bana kaldı ya?
Ha, gel kuleyi alalım gel. Kimse yok.
Bence mid'e gideyim, mid'e ittireyim ya. X P çok geri kalacağım. Bayağıdır mid'e uğramıyorum kanka ben. Önünde olmam lazım diyor sonun çok fazla ama neredeyse eşit sayılırız. Burası yok. Yasuo Yasuo bota doğru gidiyor muhtemelen.
Ben ilk kuleyi alayım da.
Al al. Ben de geleceğim. R'm var.
Aldım. Bir Master'a neler yaptınız?
Tamam ya, aa, yavaşlamıyor Master. Lan oğlum. Adam yavaşlamıyor ya. <laughs> Ultiyi bastı ya.
Hı hı.
Ben yavaş combo yapmam sıkıntı oldu. Neyse kesti ya.
Öldü. Hı hı. Kesemez.
E'sini bozdum Yasuo'nun. Çıkarım ben buradan. Şuna da vurdum. Ah ah. Ulan bir master var ya, adam on canla kaçtı ya.
Bu kuleyi de açalım, geldim.
Tamam gel gel.
Çok güzel combo.
Aynen güzel combo olduk Malphite'le ya. Yine kill bana kal. Ana lan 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 lan. Oğlum bütün kill'ler bana kalıyor. <laughs> Yemin ederim sadece Q atıyorum adamlara.
Öyle bir öyle bir şansım var işte.
Aynen. Elektrik ver patlıyor bana kalıyor ya. Ben bir base atayım en güzeli ya. R ile gelirim zaten olay olursa. Çok güzel ulti. Oyuncusun, oyuncu musun be mübarek? Onu da kestin. Aha öldün. Ya ölmedin.
Bir daha söyle.
Vel'Koz ultisi var sandım da az önce atmış galiba. R var ha, rahat oynayabilirsin. Şu olayı çok kötü işte Galio'nun ya. Pasif düz vuruşumla vurduğumda kule altında adamla kule bana dönüyor. Yani kuleye vurduğumda. Alan vuruyor ya düz vuruşum.
Bana şu Blue'yu almakta yardım etsene ya.
Alırsın sen tekleye kayıtlaya kayıtlaya.
Alırım da. Zaman kaybetmek istemiyorum.
Malphite'in ultisine on beş saniye var. Ve on beş saniye yavaş oynarsak bence burayı alırız Malphite ultisiyle beraber kombolarım. Kombolarım.
Aslında M F ile Vel'Koz'un taktiği de çok iyi de kullanamamışlar hiç. İyi oynamıyorlar demek ki. Biraz can çalayım, minyon elleme de.
Ah. Vur lan R'yi. Abi niye vurmadı R'yi?
Bilmiyorum ki hala vurabilir.
Oğlum orada niye R atmadı? Çok garip. Kesin almıştı çünkü. Sadece M F istemedi adam. iki üç kişiye tutturmak istedi. A D C çıkarmışız. Daha ne yani, değil mi?
Öyle düşünmedi bence de.
Oğlum ama M F, aynen bence de öyle düşünme de M F ultisi zaten her zaman çok sıkıntı.
Aha. Ben girerim ha buraya.
Ben de oynarım orayı zaten.
Bilerek böyle yaptım burayı.
Ama, ama bana hiçbir zaman kill kalmıyor.
Yine bana kill kaldı. Onu al ya. Güzel. <laughs> Oğlum Malphite kuleye öldü. <laughs> Yasuo'yu da tanklarım ben istiyorsan.
Evet, bekle W'su geçseydi.
Tutuşturu bıraktı şerefsiz. <laughs> Bilerek tanklamadım bu arada. Kule niye bana döndü? Daha ben hani isteyerek tanklamadım orada. Kule döndü de şey oldu, sıkıntı oldu. Karşı maviyi çalabilirsiniz ha. Güzel. Ah ah, oyun bir yavaşladı yalnız ya. Bence kapatalım artık oyunu.
Bitirelim mi diyorsun?
Aynen. Adamlar beni gördü. Bende R var. Rahat oynayabilirsin. Gir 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 gir.
Ay öyle bir zamanda R atmışım ki.
Gir gir gir. Yakaladım ben orayı.
Öyle bir zamanda R atmışım ki kanka.
Çok iyi. Hop. Kucakladım seni.
İstemeden adamın şeyinden kurtulmuş. R atmıştım orada. Bir baktım çalıdan başkası çıktı.
<laughs> Güzel güzel.
on iki asist. Ne diyorsun?
on iki kill. Ne diyorsun? <laughs>
<laughs> on iki asist yani düşün. Killerimi kim çaldı belli.
Oğlum benim asistim, asistim bile senin killinden fazla. Oğlum bilerek çalmıyorum, sen de görüyorsun. Ben Rabadon gidiyorum ya. Ama Rabadon gitmesi gidesiye aşırı büyük sopaya yirmi gold var. Neyse bir bekleyeyim de. Ejder çıkıyor bu arada. T P var.
Tam zamanda kule aldınız lan. Ben de para lazım diyorum. Ejder'e dönebilirsiniz.
on iki kill benden nasıl daha az levelsin lan?
Kanka sen X P çok almışsın demek ki. Ben şey yapmadım ya. Takımla oynadığım için X P'de geri düştüm dedim ya sana.
Hmm.
T P var bende.
Oyuncusun ama.
Ayrı gidiyorum. T P var. Kanka totem var mı üzerinde? Varsa beklet. Savaş çıkarsa direkt olduğun yere atarsın. Minyon olmazsa ya. Ben burayı ittiriyorum. Geldi ama bana, tamam mı? Göremeyebilirim.
Kanka gelmeni gerektirecek bir durum yok ya. Maçı bitiriyoruz.
Zaten iki kişi, iki kişi burada zaten ya. İki kişi tutuyorum ben burada. Setle Yasuo bu taraflardaydı.
Oğlum beni şu an şu an alamazlar ki zaten. Ben ghost girdim diyorum sana.
Ya. Kanka alamamaları değil. Biz T F kazanalım diye diyorum.
Al sana bak ş- şeye bir güzel bir rey atayım. Şuraya gel. Gelebilirsin gelebilirsin.
Kanka R var ya.
Düşünmeden.
Oraya R var. R atarım artık. Ya Jhin için lan. Kestiniz o adamı. Çok iyi. Tamam bunu da kestiniz. Artık kill almıyorum bak. Çok iyi ya. Oğlum adamı C C'den çıkartmıyoruz yazık ya. <laughs> Rammus'la ben <laughs> deli gibi C C koyuyoruz adamı. M F'yi yakalayayım mı? Bence savaşmayalım ya. Çıkalım çıkalım. Karşı kırmızı var bak. Karşı kırmızıyı çalabilirsin. T P var hala.
Ona bile ihtiyacım olmuyor biliyor musun?
T P var hala bende. Oynayacaksan geliyorum. Attım ya. Attım attım T P'yi. Geldim Yasuo'ya.
Çünkü dodge'luyorum. Ölmeyeceğim ki öleceğimi sanıyor. Ay, çok az can.
Oğlum şunu tut lan Rammus. <laughs> Master çıldırdı ya.
Hmm.
İyi gidiyorduk ama olmadı be.
Aynen, üçüncü kez öldüm.
Ben ölmem genelde ama öldük işte.
Yaptım bir şeyler. Dördüncü vur pat. İkisi beraber öldüler.
Master çok kasmış.
<laughs> Şimdi al. Oğlum benden iyi para almıştır o. Aynen yedi yüz altın almış bak. Artı yedi yüz mü oluyor? Aynen ilave ödül. bin gold almış kanka.
Yok yedi yüz artı üç yüz oldu.
Bak.
bin, bin almış.
Aynen benden dört yüz elli almış. Rammus'tan bin gold almış kanka. Adam bir item bitirdi. İkimizi keserek. Neyse baron girelim ya. En temiz o.
Şunu alayım da.
Baron girelim, kapatalım oyunu artık ya. Ben yukarıyı açtık diye hatırlıyorum lan. Açmamış mıyız?
Yok kalmış o.
Şuraya bir totem atalım. Nice. Bizim kırmızı var alacaksan eğer.
İstemiyorum. Hadi ben birine güzel bir R atayım, sen git onun üstüne zıpla. Mesela M F ne dersin?
Yasuo'ya at mesela.
Hayır hayır ya, öyle bir oyun değil. Anlamadın demek istediğimi. Oyun bitmeden ne dersin şu M F'ye? Yapabilir miyim?
Kanka bence üstü de açalım ya. Satmayalım.
Dediğimi duyuyor musun? Yo.
Duyuyorum da.
M F gitti kanka.
Gitsin.
Güzel bir oyunculuk yapacaktık.
Yaptık oğlum oyunculuğu daha ne?
Onlara bir kule altı girmen yok mu be? Niye sıçra attı bu?
Bence yok. O, o kadar da değil.
Bence o kadar.
O neydi kız? Bu hikayede, hikayede yalan ben oldum.
Vay Yasuo'ya bak. Alacağını sandım.
Oğlum adamı C C'den çıkartmıyoruz ya. Çok güzel kompozisyonumuz varmış. Yeni fark ediyorum.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Girdim içeriye. Neyse bir hasar tablosuna da bakalım. En fazla hasar atmış mıyımdır sence?
Kesinlikle atmışsındır oğlum. yirmi beş kill almışsın.
Kanka ama atmamış, yirmi beş de almadım be.
Kaç? on üçmüş pardon.
Aynen. Atmamış da olabilirim ya, bir bakalım. Maksimum hasar bendeymiş yirmi bir K.
Hadi.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi beğendiğiniz ve <laughs> o fail yapmayacağım.
<laughs> İzlediğiniz için görüşmek üzere.
<laughs> Aynen o fail yapmayacağım. Ee, ne diyecektim ben ya? Ha. Ee, arkadaşlar beğendiğiniz ve beğenmediğiniz şeyleri yorumda belirtin. Lütfen belirtin. Bak başka hiçbir şey istemiyorum. Görüşmek üzere.
yirmi bir.
Bay bay.
Touching the truth.